Lensinizin açısı dar mı kalıyor? Belki de 50 mm sizin için daha doğru bir lens tercihi olabilir. Herkese merhaba, ben Samet Güler. Canon aynasız kameralar için üretilen lensleri işlemeye devam ediyoruz. Sırada 50 mm sabit lens var. 50 mm bizim çıkış noktamız. Gözümüzün gördüğü standart ve doğal açıdır. Bu içeriğimizde iki 50 mm modeliyle tanışacağız. Lüks olan modelle başlayalım. Lensi öne çıkaran en önemli özelliği en açık diyaframının f1.2 ve 10 yapraklı olması. Bu özellik onu rakipsiz kılıyor. Müthiş bir bokeh kalitesi sunuyor ve konuyu karmaşık arka planlardan rahatlıkla izole edebiliyor. Açık diyaframlar düşük ışıklı ortamlarda çok işlevsel biliyorsunuz. ISO'yu çok yükseltmiyoruz ve fotoğraf daha keskin çıkıyor. Lensin en kısık diyafram değeri ise f16. Konuya maksimum yaklaşma mesafesi 40 cm. Büyük camlar için tercih edilen halka tipi USM motoru Canon aynasız kameraların hızlı otomatik netleme sistemi ile birlikte hareket ettiğinde konuyu hiç kaçırmıyor. Fotoğrafın netsiz çıkması neredeyse imkansız. Bu motor video çekimlerinde az da olsa gürültü yapabilir ama bir çözümü var. Sabit bir sahne çekilecekse önce AF ile otomatik netleyip sonra MF ayarına getirmek. Lüks sınıfına giren bu lens profesyoneller için tasarlanmış oldukça pahalı bir lens. 950 gram ağırlığında, sağlam ve hacimli. Bildiğiniz 50 mm'lere pek benzemiyor. Peki neden bu kadar pahalı? 1. Hızlı netliyor. 2. Karanlık ortamlarda açık diyaframda da netleme performansı düşmüyor. 3. Çok keskin. 4. Özel camlara sahip. 5. Diyaframı 10 yapraklı ve 6. Neme ve toza karşı dayanıklı bir yapısı var. Her RF lenste olduğu gibi bu lenste de özelleştirilebilir kontrol halkası bulunuyor. Sık kullandığınız bir özelliği menüden bu halkaya atayabilir, vizörden gözünüzü ayırmadan bu halka yardımıyla ayarınızı değiştirebilirsiniz. Bu halkayı video çekimleriniz için de değerlendirebilirsiniz bu arada. Sadece fotoğraf olarak düşünmeyin arkadaşlar. Peki lenste ne eksik sizce? IS yani optik görüntü sabitleyici yok. Kamera dahilinde IBIS varsa avantajlısınız. Yoksa enstantane süresini kısmanız gerekir. Ancak daha önce de iletmiştik. Konu hareketli ise zaten enstantane süresini 1/250 ve üstünde giriyoruz. Diyafram da açık olduğuna göre pek de sıkıntı olmuyor. Ancak IS olmadığı için bu lensle tripodsuz video çekimi yapmak zor olabilir. Görüntü sallantılı çıkabilir. RF 50 mm f1.2L USM kimler için uygun? Fotoğrafçılıktan para kazanan profesyoneller için daha uygun. İster iç, ister dış mekan olsun. Sahneye çevreyi de dahil etmek isterseniz ve ürün ya da model fondan güzel bir efektle izole olsun derseniz bu lens sizi mutlu eder. İç veya dış mekanda çekilen tam boy portreler için çok güzel bir lens. Dış mekanda fon olarak şehir veya manzara görüntülerini değerlendirebilirsiniz. Bu fonlar odak dışında kaldığında, yani sığ bir alan derinliğiyle çekildiğinde konunuz daha keskin ve net görünecektir. Gelelim 50 mm'nin daha ekonomik olan versiyonuna. RF 50 mm F1.8 STM. Açıları aynı olsa da birbirlerinden tamamen farklılar. Boyutu, hacimi, tasarımı, teknik özellikleri. Gördüğünüz gibi bayağı küçük. Sadece 160 gram geliyor. Daha genel amaçlı kullanımlar için ve iç mekanda yapılan çekimler için uygun. Ürün de dahil. Lens ekonomik olmasına rağmen yine de 7 yapraklı ve f1.8 gibi oldukça açık bir diyafram sunuyor. ISO'yu düşük ışıkta çok yükseltmek zorunda kalmıyoruz. En kısık diyafram değeri ise f22. Konuya 30 cm kadar yaklaşabiliyorsunuz. EF modelinde maksimum yaklaşma mesafesi 35 cm'dir. Evet arkadaşlar, elimizde RF 50mm 1.8 lens var. Biliyorsunuz bir de bunun 1.2'si var. Profesyonellere, böyle çok daha fazla moda çekimleri yapanlara tabii ki 1.2'yi tavsiye ediyoruz. Ama bu da yine profesyonel çekimler için gayet uygun bir lens. Biz size burada açısını gösterelim biraz. Yanımızda Sisila Butik'in sahibi sevgili Neslihan var. Onu birkaç çekim alalım, böyle görelim. Aşağıya iletişim bilgilerini koyalım Neslihan'ın. Onun böyle güzel kıyafetlerine butiğinden ulaşabilirsiniz. Neslihan'ı burada birkaç deneme çekimi yapacağız. 50 mm'nin EF lensini de çektik biz arkadaşlar. Onun da linkini yukarıya bırakalım. Orada da çok güzel uygulamalı çekimler yaptık. O lens de çok kaliteli. Arkaya güzel bokeh efektleri veriyor. Bu lens de aynı şekilde aynı etkiyi bırakıyor. Ama biz şimdi Neslihan'ın burada portre çekimlerini yapalım. Bakalım nasıl çekimler çıkacak. Hep beraber görelim. Hadi bakalım Neslihan, şöyle kulübeye doğru ilerleyelim. Senin mavi kıyafetinle birlikte sarı kulübeyi çekmeye çalışalım. 50 mm ile biz daha önce de ürün çekimleri yapmıştık. Hatta çok güzel bokehli çekimler aldık. EF lenslerle, hatta yukarıya linkini bırakalım. Bayağı detaylı anlatmıştık. Şimdi gelin RF lensiyle de birkaç tane ürün çekimi yapalım. Bakalım keskinlik nasıl, netlik nasıl, hep beraber görelim.
Ve bilin bakalım ne eksik? Optik IS. Ekonomik olan 50 mm'de de optik IS yok. Bu lensle video çekecekseniz ya tripod kullanın ya da içinde görüntü sabitleyicisi olan bir kamera alın. Lüks olan 50 mm ile arasında ne gibi farklar var diye soracak olursanız şöyle bir toparlama yapabiliriz. Boyut ve ağırlık, koruma özelliği, tasarım, kullanılan malzeme, lens elemanları, fiyat, diyafram açıklığı, filtre çapı ve diyafram yaprak sayısı. 50 mm açısını sunan birçok zoom lens var. Zoom lens temin etmek daha mantıklı olmaz mı? Alabilirsiniz. Ama en açık diyafram değeri bulanıklık oranı yani bokeh yansıması sizin için önemliyse zoom lenslerle bu etkiyi alamazsınız arkadaşlar. Ben genel konular için kullanacağım, o kadar açık diyaframa gerek yok diyorsanız zoom lensler elbette daha verimli olacaktır. Ve son söz. Crop sensörlü bir kamerada kullanacaksanız açınız 80 mm şeklinde daralır ve tam bir portre lensine dönüşür. Bunu da hatırlatmış olalım. Sonraki içeriğimizde 50 mm'den daha geniş bir açı sunan 35 mm sabit lensle tanışacağız. Beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.